Sizin malınızı, sizin geleceğinizi kurtarmak için çalışıyorum. O para babanın borçlarına yetmedi. Haberin var mı? Bir milyon lira yetmedi. Gırtlağa kadar borçluyuz. Şu yalıdan başka bir şey kalmadı elimizde. O da giderse ne olacak? Kocan da beş parasız. Bu ev olmasa nereye sığınacaktınız? Borca karşılık elimizden alırlarsa nereye gideceksiniz? Nerede oturacaksınız? Sürüneceksiniz, dahası var mı? Aklınızı başınıza toplayın. Beni karşınıza alırsanız siz zararlı çıkarsınız. Birlikte hareket etmemiz lazım. Tek kurtuluşumuz var. O da Adnan Ziyagil.